Buyurun, buyurun.
Geç.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, hoş bulduk.
Buyurun.
Merhaba.
Nuri, Lokumlu çiçekleri ver bakayım. Öp ellerini.
Buyurun oturun. Buyurun, şöyle buyurun.
Otur otur.
Nasılsın Kolpa Kamil?
Sağ ol muhtar, iyiyim.
Kızım kahvelerimizi getir.
Efendim, sebebi ziyaretimiz malum. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle oğlumuz Nuri'ye kızımız Sevda Gül'ü istemeye geldik. Bu mu Sevda Gül?
Buyurun.
Maşallah.
Buyurun.
Sağ ol.
Afiyet olsun.
Efendim, malum Nuri'nin anası babası hakkın rahmetine kavuşmuş olduğu için büyükleri olaraktan bu vazife bize düşer.
Ne diyelim, kısmetse olur.
Hani ben ustası olaraktan şahidiyim. Ne içkisi var ne sigarası. Allah için çok iyi çocuktur hani.
Yani bu şirret Rüstem'in yanında bile çocuğun terbiyesi bozulmadıysa artık bundan sonra hiç bozulmaz.
Muharrem abi. Doğru söyledin Muharrem abi. Öyledir abi.
Hı?
Mesleği de var çocuğumuzun. Hele şu ehliyetini alsın. Bir minibüste o çekecek altına inşallah.
Her şey iyi güzel de be. Kızımın başlığını ödeyebilecek mi?
Başlık mı?
Ne başlığı efendim?
Füze başlığı. Deli deli konuşturmayın beni. Ne başlığı olacak? Kızımın başlığı tabii ki.
Ne dersin sen Raziye? Biz romanız. Sevdiğimize varız. Bizde başlık olmaz ki.
Madem bizde başlık olmaz, Pembe niye sultana başlık ister? Benim kızım Pembe'nin kızından daha mı az değerli? Ben de başlık isterim.
Pembenin mahalleliye başlık parası konusunda kötü örnek olmadı kalmıştı. O da oldu çok şükür.
Başlık ne kadar Raziye ana?
50.000 dolar.
Ne? Dolar mı? Başlığı niye dolarla istiyorsunuz efendim? İthal mi sizin kızınız? Tövbe tövbe.
Ben bu başlığı nasıl ödeyeyim abi ya?
Daha ucuz bir kızınız var mıydı Raziye abla? Biz kesimize uygun bir şey bakıyoruz da.
Allah'ım.
Rıza saçmalama ya.
Kusura bakmayın ama bu başlığı hayatta ödeyemez bu çocuk.
O zaman kahvelerinizi içtiyseniz buyurun gidebilirsiniz.
Öyle mi? Millet hadi kalkın gidiyoruz.
Tamam gidelim abi.
Şu çiçekle lokumu rica edebilir miyim?
Aman al.
İyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
Buyur abi.
Dargınım ben size. Beni beklemeden gitmişsiniz kız istemeye.
Aman iyi ki gelmemişsin be. Tam bir rezaletti yani.
Hayrola ne oldu ki? Kızı vermediler mi yoksa?
Lokumu kendimiz yediğimize göre vermediler herhalde.
Üzülme be Nuri. Kız mı yok oğlum sana?
Niye vermediler be Nuri?
Ya abi anası Sevda Gül'e başlık parası istiyor abi ya.
Başlık parası mı? Tövbeler olsun. Romanız biz. Bizde başlık parası olmaz ki. İki insanın gönlü birbirine kaysın hemen evlenirler.
Hay yaşa be Ethem. Ben de aynı şeyi söyledim ama kızın anası der ki o zaman Pembe niye sultana başlık parası isterdir? Hı?
Madem Pembe kızına başlık istiyor, ben de kızıma başlık isterim diye tutturdu abi.
Hı.
Pembe ablanın davası bir nevi emsal teşkil etti yani anlayacağın.
Oo, ayda.
Hep pembenin yüzünden kardeşim. Mahalleliye çok kötü örnek oldu, çok.
Çok haklısın abi. Geçen hafta da bana kız istemeye gittik. Kızın anası başlık istedi. Vermedi kızı.
Yapma ya.
Yeminle abi. Ali'nin de başına aynı şey geldi. Değil mi Ali?
Evet abi. Benim kaynanam da başlık istiyor. Bütün mahallenin kız anaları Pembe abladan görüp örnek aldılar.
Başlık parası yüzünden mahallede kimse evlenemiyor abi ya.
Ben de diyorum ki niye aylardır kimse gelip evlenmek için resmi evrak istemez? Meğer başlık parası yüzündenmiş.
Ya bu olaya bir el at be Muharrem abi. Yoksa mahallemizde kimse evlenemeyecek ya. Ya yeni çocuk doğmayacak vallahi ya.
Aman Allah korusun.
Büyüklerimizsiniz abi, derdimize çare bulun ya.
Evet abi, evet. Kurtar bizi başlık parasından abi.
Bak, konuşun çocuklar ya, konuşun.
Kurtar bizi başlık Evet abi, kurtarın bizi.
Ya.
Kurtarın.
Tamam tamam susun, susun.
Tamam çocuklar, tamam tamam. Susun.
Gençler, evlenmek istiyor musunuz?
İstiyoruz abi, istiyoruz.
Güzel. Başlık parasından kurtulmak istiyor musunuz?
Evet, istiyoruz.
İstiyorlar.
Kaynanalarınızın kızlarını mal gibi satmasına karşı koymak istiyor musunuz?
İstiyoruz.
Söylüyorlar.
Bu köhnemiş feodal adetlere son vermek istiyor musunuz?
İstiyoruz.
O zaman el ele vermek zamanıdır. Bir araya gelin, el ele verin kardeşlerim. Meydanlara dökülün. Yürüyüş yapın. Başlığa hayır diye bağırın. Televizyonları arayın, gazeteleri arayın. Kaynanalarınız görsün gücünüzü.
Beter eli haklı arkadaşlar. Yürüyelim. Onlara pabuç bırakmayacağımızı gösterelim.
Tabii ya.
Yürüyün ben.
Gösterin kendinizi hadi.
Şaşırma, sabrımızı taşırma, kaynana, şaşırma. Yürüyün gençler. Pazara kadar değil, mezara kadar destekliyoruz sizi. Şaşırma, kaynana, şaşırma.
Sevgili seyirciler, İstanbul'un orta yerinde, Cennet Mahallesi'nde bir grup genç başlık parasını protesto etmek için yürüyüş yapıyor. Ortam iyice gerilmiş durumda. Çek!